Herkese merhaba, Minicikhobim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle videonun başında gördüğünüz beşik süsünü yapacağız. Bunun için bilgisayarımızdan ilk önce harflerimizi çıkarmamız gerekiyor. Bilgisayarımızdan Word, Notepad herhangi bir yazı programını açıyoruz. Eğer bilgisayarınızda bu yüklü değilse e, internetten aratarak istediğiniz büyüklükte sayfayı büyütüp oradan da çizebilirsiniz. Ben yazı boyutunu beş yüze getirdim ve Tahoma isimli e, yazı stilini kullandım. E, kalını işaretledim ki daha tok ve kalın olsun harflerim diye. Yaklaşık böyle nasıl diyeyim yirmi santim kadar harflerimi oluşturdum. on sekiz yirmi santim kadar. Siz istediğiniz büyüklükte çizebilirsiniz. Kağıdımı laptopumun yüzüne yapıştırarak alttan görünüyor zaten harfler. Kasnağın etrafından çiziyorum. Harflerin etrafını çiziyorum. Kağıtlarıma isminde gerekli olan harfleri, mesela R içerisinde iki adet varsa e, tek çizip iki defa çizip kullanabilirsiniz. Yani o sıkıntı yaratmaz. Birer tane çizmeniz yeterli oluyor. E, şimdi bu farklı bir proje. Benim e, normalde amigurumi örüyorum biliyorsunuz. E, bu kendi oğlum için yaptığım beşik süsüydü. E, aslında çok uzun zaman sürdüğü için hani normal anlatma stilinde anlatmadım. E, bu şekilde hani videoları hızlandırarak, çünkü çok uzun bir video olsun ya da üç beş video olsun istemedim. Tek videoda size anlatmak istediğim için e, hızlandırarak size kesit kesit bu şekilde seslendirerek anlatacağım. Harflerimi çizdim. Şimdi e, başına ve sonuna koymak için e, yıldız ya da aslan bir figür e, kullanmak istedim. E, videonun başında figürü görmediniz. Ben iki başına da yıldız koydum ama beşiğime e, isim çok uzun olduğu için yıldızları koyduğumda çok aşağı indi isimlik. O yüzden yıldızları içe çevirip bağlamak zorunda kaldım. Yani kullanamadım. E, onu öngörememiştim. Daha uzun olur mu diye düşünemedim yani. E, o yüzden isminiz eğer kısaysa bu şekilde yıldız figürü, kalp figürü ya da gökkuşağı gibi olabilir. Herhangi bir şey koyabilirsiniz.
Ben biraz boşuna uğraşmış gibi oldum yıldızlar konusunda. Ama ileride belki büyüyünce beşiğin önüne asamam. Duvara asayım derim. Duvara asabilirim. O zaman yıldızlar açığa çıkar. Evet, e, beğendiğim yıldız figürünü, figürünü seçtim. E, sağ üst köşede üç noktadan sayfanın büyüklüğünü ayarlayıp yıldızın büyüklüğünü de ayarlıyorum. Büyüklüğüne, ebatını ne kadar istiyorsanız o zaman o raddeye gelene kadar büyütüp küçültebilirsiniz. Şimdi bir de aslan figürü bakıyorum. Açıkçası e, aslan koyayım istedim. Çünkü aslanla özdeşleştirdiğim için çocuğumun ismini. E, ama aslan, her yere aslan koyduğumuz için, yani ne bileyim odasında birçok aslan figürü olduğu için kullanmak istemedim daha sonradan. Siz isterseniz e, bulup bu şekilde kullanabilirsiniz figür diye. Bu kısmı kesmek istemedim arkadaşlar. E, bu şekilde figür de kullanabilirsiniz. Herhangi bir figür seçebilirsiniz yani. Şöyle daha önce ben hiç punch yapmamıştım. Yani bu ilk defa yaptığım bir proje. E, o yüzden çok deneme yanılma yoluyla yaptım. E, bu şekilde harflerimi bu şekilde harflerimi kağıttan kesiyorum. Dediğim gibi punch işi sürekli yaptığım bir iş değil. İlk defa yaptım. Hani kendi çocuğumun odasına heveslendiğim için yaptım. O yüzden biraz deneme yanılma usulüyle bir sayfada gördüğüm bu isimlik çalıştım. İsimliği çalıştım. Ee, videoyu uzun uzadıya çektim. Yanlış olan yerleri sildim. Birçok şeyi çıkardım videodan. Birkaç defa yaptım. Yani punch işini bile birkaç defa söküp yaptım yani. Öğrenebilmek adına. O yüzden bu şekilde seslendirerek anlatıyorum. Harfleri çizgilerin üzerinden kesiyoruz güzelce. Evet, hepsini kestikten sonra şimdi e, kumaşımı kasnağıma geçiriyorum. Bakın burada daha önce yaptığım işlem var. Onu sökmüşüm. E, bu şekilde kasnağıma geçiriyorum kumaşımı ve kenarlarından çekerek e, kumaşımı Gerginleştiriyorum. Harfi ters çizmeye özen gösterin arkadaşlar. Ben ilk yaptığımda tam tersini yaptım. İşlediğimde e, arka tarafına harf normal şeklinde düşmedi. Tam ters şeklinde düştü. O yüzden e, kasnağı çizerken harfimizi ters koyuyoruz. Ters yüzünden işleyeceğimiz için ters koymamız gerekiyor. E, ben yediye getirdim. Orta kısmına göre ayarladım. E, punch iğnemi yediye getirdim ve en kalın iğnesini kullandım. İp olarak e, amigurumi ördüğümüz pamuklu ipi kullandım. elli gram e, yüz seksen metreydi sanırsam. İstediğiniz bir ipi kullanabilirsiniz. Daha ince de çalışabilirsiniz. Çizdiğim harfin kenarlarından ilk önce çerçevesini oluşturuyorum. Ben kasnağı çevirerek daha rahat çalıştım. O yüzden hani yana yukarı giderken biraz daha zorlandığım için kasnağı çevirmeden çalışamadım. O yüzden sürekli kasnağı çevirerek, dolanarak çalıştım. Sizin elinize nasıl kolay geliyorsa öyle çalışabilirsiniz. İlk önce dış hatlarını belirleyip sonra içerisini güzelce dolduracağım. Evet, içerisine geçtim. Ve güzelce dolduruyorum. Bu kısmı biraz çok hızlı sardırdım. Çünkü hani izleyip sıkılmanızı istemiyorum. Aynı hizada yanlarından dolana dolana dolduruyorum. Evet, en sonunda bitirdim. İğnemi çekerken e, bakın burada söktüm. Dikkatli tutup sökmemiz, çekmemiz gerekiyor. Ba-, ba-, parmağımla tutuyorum ve ipimi çekiyorum geriye doğru iğnemi. Sonra dibinden kesiyorum. Bu kestiğiniz ipi çekmediğiniz sürece örgünüz sökülmez arkadaşlar. Bu şekilde görünüyor. Ee, ben biraz sık yaptığım için daha böyle çimen gibi, yani sık sık, e, puf-, pufidik oldu.
Şimdi diğer harflerime de aynı şekilde kasnağımı geçirip kumaşıma tersinden harfleri çizip yapacağım. Bu şekilde tüm harflerimi işledim. üç tane A varsa üç tane A işledim. Ee, ve yaklaşık bir santim kadar ben etrafından kesiyorum. Siz daha da geniş tutabilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz e, kısa kesmişim açıkçası. Daha geniş kesebilirdim yani. Dar olmuş o katlayacağım yerler. Siz biraz daha geniş kesebilirsiniz. Bu arada kullandığım kumaş e, dak kumaş diye geçiyor. Esnemeyen bir herhangi bir kumaş kullanabilirsiniz. Bu şekilde tüm harflerimi de kesiyorum. E, P, A gibi harflerin iç kısımlarını da mutlaka kesiyorum. Çünkü oraları da katlayacağız. Görünmeyecek. Evet, tüm harflerimi kestim. Şimdi kenarlarını yapıştıracağım. Kumaş kısımlarını. Ben e, silikonla yapıştırmayı tercih ettim. Bunun normalde silikon kendi tutkalı varmış punch işinin ama bu yıkanacak bir şey olmadığı için ben sıcak silikonla yapıştırabileceğimi düşündüm. Hem de biraz daha sertlik katsın istediğim için sıcak silikon kullandım. Aslında ondan da almıştım ama e, hem yetmeyecekti hem de e, tut, yapıştıramadım yani ben onu. Kumaşı yapıştıramadım bu şekilde. Belki ipin arkasını tutardı ama bu şekilde katlarken bir türlü yapışmadı. Onu da denedim yani. O yüzden sıcak silikona geçtim. Tüm kenarlarını bu şekilde katlıyoruz. Elimi birçok kez yaktım böyle katlarken harfleri açıkçası. Siz dikkatli olun. Kenar kısımlarında köşelerde kalınlıklar oluyor. Oraları bir güzel kesiyorum. Tüm harflerimi bu şekilde katlıyorum kenarlarını. Sonra sırası üstünde harflerimi diziyorum. Renklerini nasıl istiyorsam. Kenara kaldırıyorum. Daha sonra kullanacağım bu tarama ipleri dedikleri bir ip kullanacağım. Asmak için. Ee, her harfin arasına, her figürün arasına iki tane ahşap boncuk geçireceğim. Bir de yıldızların başına birer tane geçireceğim. Toplam yirmi iki tane olduğu için ben yirmi iki boncuk kullandım. Siz isminize göre boncuk sayısınızı seçebilirsiniz. Belki arasına bir tane koymak istersiniz. Belki üç tane koymak istersiniz. Tercihinize göre ayarlayabilirsiniz.
Tuhafiyelerde satılıyor bunlar. Büyüklükleri işte küçüğü büyüğü bilip bilip seçebiliyorsunuz. Bu şekilde boncuklarımı ipime dizip hazırda bekletiyorum. İyice düğüm atın, boncuğun geçmeyecek kalınlıkta olsun boncuk. Daha sonra figürlerimin arkasına kenarlarına kesin gelecek şekilde içine de bir, biraz sıkıyorum. Sıcak silikon sıkıp iyice dolduruyorum içerisini. Çok fazla sıkmayın, etrafından taşmasın ama kenarlarına mutlaka değsin. Harfimi güzelce silikonladım. Daha sonra e, bir milimlik keçelerden almıştım. İstediğiniz renk seçebilirsiniz. Üzerine yapıştırıyorum. Biraz baskı uyguluyorum ve etrafından kesiyorum. Orta göbeğini de aynı şekilde kesiyorum. Siz kumaşınızla aynı renk tercih ederseniz çok daha iyi olur. Ben kirlenmesin diye bu renk almıştım ama uymadı açıkçası. Keşke krem ya da beyaz alsaydım. Almış bulundum. Evet, sonra aynı renk ipimi alıyorum ve upuzun bir zincir çekiyorum. Yani harfin etrafını dolanacak uzunlukta bir zincir çekiyorum. Daha sonra iç kısmını bir yerden başlıyorum ve silikonluyorum o beyaz kısmı, oraya yapıştırıyorum. Bu biraz daha boyut katıyor ve o beyaz kısmı bir nebze de ön taraftan en azından görünmesini engelliyor. Etrafını bu şekilde zinciri yapıştırıyorum. Evet, ucuca gelince fazlasını söküyorum zincirin ve oradan kesiyorum. Bu başladığımız ipin ucunu ve bitirdiğimiz ipin ucunu oraya silikonluyorum. Arka kısma doğru ve kalan ipi makasımla kesiyorum. Evet, P harfimi tamamladım. Ee, P harfinin içindeki oyuk olduğu için orayı da tamamlayacağım. Biraz büyük bir oyuk olduğu için orayı da yapacağım. Eğer küçük bir oyu varsa, mesela A'yı eğer dolanamıyorsanız, dar geliyorsa yapmayabilirsiniz. İçeride kalacak zaten ama benim bu P harfinin beyazı biraz çok görünüyordu. O yüzden orayı da yapacağım zincirle.
Makasın ucundan yardım alıyorum dar olduğu için. Kalan zincirimi söküyorum ve arka tarafa yine sabitleyeceğim. Video hızı fazla geldiyse daha ayrıntılı incelemek istiyorsanız videonun sağ üst köşesinden hız ayarı var arkadaşlar. Oradan hızını biraz daha geriye çekebilirsiniz. Şimdi e, ipi, boncukları dizdiğim ipimi alıyorum. Sırasıyla harfleri ilk harften başlayarak ters bir şekilde e, diziyorum ismimi. Boncuklarla ayarlıyorum. İpi bu şekilde yapıştıracağım. Evet, ismimi tüm bir şekilde yazdım. Nasıl görünmesini istiyorsam istediğim sırayla yazdım. Şimdi bu iplerin arkasını yapıştırınca kapatmak için o boyutta keçeden parçalar kesiyorum. Her harfe aynı neresine yapıştıracaksam o ende boyutlar kesiyorum. P ile R'yi mesela aynı anda kestim, aynı olduğu için. üç tane A var. Üçünü aynı anda kestim, aynı ebatta olduğu için. Tek tek uğraşmadım. iki tane L var gibi düşünün. Evet, hepsini kestim. Şimdi yapıştırıyorum. Önce yıldızın tabanına sürüyorum. Sonra ipi üzerine yapıştırıyorum. Daha sonra e, ipin üzerine tekrar silikon sıkıyorum. Üstünü ve altına çekiyorum ve kestiğim parçayı üstüne yapıştırıyorum. Bu şekilde tüm harflerimi tamamlıyorum. E, aralarına iki parmak olacak şekilde mesafe bıraktım ben. Aslında daha az da bıraksam olurmuş. Çünkü dediğim gibi şeye beşe çok uzun geldi. Sarktı aşağıya yıldızları, o yüzden asamadım. Arkaya dolanmak zorunda kaldı. Ee, bir parmak da koyabilirsiniz. Harf, e, harf sayınıza göre değiştirebilirsiniz. Beşiğinizin boyutuna göre ya da. Ee, eğer beşiğiniz dediğim gibi küçükse ve isminiz uzunsa, iki isimse ya da e, harfleri bu kadar büyük değil de bir tık daha küçük yapabilirsiniz. Küçük boyutlarda yapabilirsiniz. Araya iki boncuk çekmeyi unutmayın. Silikon biraz çünkü çıkmıyor, yani çok zor oluyor. O yüzden daha öncesinde ayarladım ben. Üstüne parçalarımı güzelce monte edip bastırıyorum.
Başında bir parça ip bırakmanızı tavsiye ediyorum. Bağlayacaksınız. Bağlanacak kadar ip bırakmanız gerekiyor. Evet, şimdi yıldızımı, son yıldızımı yapıştırıyorum. Parçasını da yapıştırdım. Ve keçelerin köşesinden fazla gelenleri, dışarı çıkanları kesiyorum. Diğer ucunu da güzelce bağlıyorum. Ve ismimi ters çeviriyorum. Evet, beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Minicikhobim YouTube kanalımıza abone olmayı ve Instagram hesabımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.